Merhabalar sevgili hanımlar, İnci Gibi Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere tek sırada giden bu güzel modelin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimiz tek sırada gidiyor ve oldukça kolay hanımlar. Yalnızca eliniz alışana kadar bu küçük fıstıkları yapmakta biraz zorlanabilirsiniz. Ama sonrasında gayet kolay bir şekilde işleyebileceksiniz hanımlar. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimizde hanımlar böyle iki milim ya da iki yirmi beş milim, tam emin değilim ama bu şekilde boncuklar kullandım. Kesme boncuğun büyüğü hanımlar. Kesme boncuk bunun bir küçüğü oluyor. Ama iki buçuk milimde olmadığından eminim. iki ya da iki yirmi beş milim boyutunda bu şekilde kesme boncuklarımız var. Dediğim gibi en küçük boy kesme boncuk değil, bir büyüğü. Bir de pipetimiz var. Meyve sularındaki küçük sütlerdeki pipetlerden biraz daha kalın bir pipet hanımlar. Şiş numaralarından anlamadığım için sizlere şöyle örnek verebilirim. Silikonlu tığın kalınlığında hanımlar. Bu kısmın kalınlığında bir pipet kullanabilirsiniz. Evet, bu arada tığım yirmi bir numaradır. Ben yirmi bir numara kullanıyorum ve modelimiz de tek sırada gidiyor. Ben yeteri kadar ipime biraz boncuk geçirdim. Hemen anlatımına başlayalım. Tığımızı alıyoruz ve ipimizi tığımızda döndürüp bir ilmek oluşturarak başlıyoruz. Bir tane ilmek oluşturdum ve alıyorum işimi. Düz tarafındayım yazmamın. İki zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum. İki zincir ile tığlama yaptım. Herhangi bir tığ battımın altından bir sık iğne ile giriş yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. İlmeğimi tığımın boyutunda küçültüyorum. İlmeğimi küçülttüm ve zincirimin altından bir ilmek alıyorum. Bir ilmek aldım, bir sık iğne yaptım. Zincirimin altından bir ilmek aldım. Zincirimi parmağım ile destekliyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir ilmek aldım, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek alıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tığımda beş tane ilmeğim olmuş oluyor hanımlar. Bir tane zaten vardı, dört tane daha yaptık. Bir ilmek aldım, dört tane ilmeğimin içerisinden geçiriyorum ve en sonda ikisini birlikte çekiyorum.
Hemen bir, iki zincir çekiyorum. Tohum olarak hanımlar, yani tohum diyebiliriz buna ya da fıstık diyebiliriz. Yaptıktan sonra iki tane zincirimi çektim. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu aldım. İlmeğimi bu şekilde büyütüyorum ve boncuğumu ilmeğimin içerisinden karşıya geçirip ilmeğimi sıkılıyorum. Hemen pipetimi alıyorum. Pipetimi aldım. İki tane zincir çekmiştik. Birincisinin içerisinden giriyorum. Ve bir ilmek aldım. Bir, iki zincir çektim. İki zincir çektim ve bir tane tığ battısı atladım. İki zincir ile yapmıştık tığ battımızı. Bir sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. Parmağıma dayıyorum hanımlar zincirimi ve ilmeğimi küçülttüm tığımdaki. Hemen zincirimin altından bir ilmek aldım. Bir sık iğne yapıyorum. Zincirimin altından bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Zincirimin altından bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Zincirimin altından bir ilmek alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Zincirimin altından bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Hemen bakıyorum. iki, dört, beş tane ilmeğimiz oldu tığımızda. Ve dört tanesini birlikte çekiyorum. iki tanesi tığımda kalıyor. Son olarak da ikisini birlikte çekiyorum. Evet, tohumumuzu yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. iki tane zincirimi çektim. Boncuğumu aldım, ilmeğimi büyütüp boncuğumun içerisinden geçiriyorum. Ve boncuğumlu ve ilmeğimi pipetime takıyorum. İki tane zincir çekmiştik bu noktada. Hemen zincirimin birincisinin dibinden giriş yapıyorum ve üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirimi çektim. Bir tane tığ battısı atladım. İkinciden bir sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Hanımlar dört zincirimizi çektikten sonra bu şekilde parmağımıza dayıyoruz ipimiz, zincirlerimizi ve ilmeğimizi küçültüyoruz. İlmeğimizi küçültüyoruz. Zincirimizin altından bir ilmek alıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin altından bir ilmek alıyoruz. Bir sık iğne daha yapıyoruz. Zincirimizin altından bir ilmek aldık.
Bir sık iğne yaptık. Zincirimizin altından bir tane daha ilmek aldık ve bir sık iğne yaptık. Baştaki ilmeğimiz ile tığımızda beş tane ilmeğimiz oldu. Bir ilmek alıyorum. dört tanenin içerisinden geçiriyorum ilmeğimi. Son iki tane kalıyor ve ikisini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde bir tohum daha oluşturdum. iki zincir çekiyorum. iki zincir çektim. Hemen boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu ilmeğimi uzatarak geçirdim içerisinden ve pipetime takıyorum. Birinci zincirimin içerisinden hanımlar giriş yaptım. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. üç zincir çektim. Bir tane tığ battısı atladım. İkinciden kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. dört zincirimi çektim. İlmeğimi küçültüyorum. Zincirimin altından hanımlar boşluktan fıstık yapar gibi bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Bir ilmek alıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek alıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir tane daha sık iğne yaptım. beş tane ilmeğimiz oldu tığımızda. Ve dört tanesini birlikte kapatıyorum. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. İkisini birlikte kapattım. bir, iki zincir çektim. iki zincir çekiyorum ve hemen boncuğumdan alıyorum. İlmeğimi büyüttüm ve boncuğumu ilmeğimin içerisinden geçirip sıkıladım. Pipetime takıyorum. Hemen bir tane daha yapıyorum ve bırakıyorum. Burada iki tane zincir çekmiştik. Birincinin içerisinden girdim. Bir zincir, iki ve üç zincir çektim. üç zincir çektikten sonra bir tane tığ battısı atladım. İkinciden giriş yaptım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. İlmeğimi tığımda küçülttüm. İlmeğimin altından boşluktan bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. İlmeğimin altından boşluktan bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. İlmeğimin altından boşluktan bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Bir ilmek alıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tığımda beş tane ilmek oluşturdum. beş tane ilmeğim oluştu. Bir ilmek alıp dört tanesini birden kapattım. Bir ilmek aldım, ikisini birlikte kapattım. Bu şekilde küçük bir tohum daha elde etmiş olduk. iki zincir çekiyorum. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum.
Boncuğumdan aldım. İlmeğimi uzattım. Boncuğumun içerisinden, ilmeğimin içerisinden boncuğumu geçirdim. Ve pipetime takıyorum. Burada iki zincir çekmiştik. Birincinin içerisinden giriyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç zincir çektim. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinciden hanımlar bir sık iğne ile kapatıyorum. Hemen bir tane daha buradaki dört zincirin üzerinde nasıl yaptığımızı anlatalım ve bırakalım. dört zincirimi çektim bu şekilde hanımlar, parmağıma dayıyorum. Tığımdaki ilmeğimi küçülttüm. Zincirimin altından boşluktan bir ilmek, bir sık iğne. Zincirimin altından boşluktan bir ilmek, bir sık iğne. Zincirin altından boşluktan bir ilmek, bir sık iğne. Zincirin altından bir ilmek ve bir sık iğne yapıyorum. Tabi burada bir aksilik oldu. Evet. beş tane ilmeğimi tamamladıktan sonra tığımda dördünü birden çekiyorum. iki tane kaldı ve ikisini birlikte kapatıyorum. iki zincir çekip boncuğumuzu takıp hanımlar devam ediyoruz modelimize. İnşallah açıklayıcı ve anlaşılır bir video olmuştur. Hemen şöyle tekrar modelimi size göstermek istiyorum. Evet, modelimiz oldukça güzel bir model hanımlar. Bazen ilmekler şu şekilde dönebilir. Bu sizin elinizde olmayan bir şey hanımlar. Bazen bu şekilde dönebiliyor. Bazıları da tam tersine böyle dümdüz de durabiliyor. Evet, çok hoş, çok zarif bir model. Şıkır şıkır çeyizlik bir model hanımlar. Sizler istediğiniz renkleri kombin yapabilirsiniz. Ben böyle farklılık olsun istedim bugün. İnşallah sizler de sever beğenirsiniz. İşleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.